Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir toplantıda gerçekleşti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Amerikalı mevkidaşı Marco Rubio ile bir araya geldi ama o görüşme öncesinde de ABD Başkanı Donald Trump'tan önemli bir Türkiye mesajı var. Şimdi Washington'a gidelim. A Haber ekibinden İrfan Sapmaz bizi bekliyor. İrfan Sapmaz, günaydın. Sabah Ajansı'na hoş geldin. Önce Trump diyelim. Trump'tan sürpriz bir Türkiye açıklaması var. Ne dedi Trump?
Evet, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın birçok ülkesine göndereceği büyükelçileri Beyaz Saray'da topladı Donald Trump. Bu sırada da Türkiye'ye gönderilecek olan Tom Barrack, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçi adayıyım. Sayın Başkan, sizinle birlikte olmaktan büyük memnuniyet ve onur duyuyorum. Ev sahibi ülke en eski uygarlıklardan biri olarak barış, refah ve güvenlik programımızın arayışı içinde dedi. Ve hemen arkasından da buna karşılık Donald Trump iyi bir yer, lideri de iyi diye karşılık verdi Gökhan. Ve tabii Tom Barrack, kısaca Tom Barrack'a değinmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir isim. Aslen Lübnan kökenli, 1900'lü yıllarda dedeleri Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmişler. Amerika'nın en zenginler listesinde 375. sırada yer almış bir dönem ve Amerika'daki yatırımlarıyla tanınıyor. O açıdan bu seçimin önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye Büyükelçisi olarak Gökhan. İkinci sırada Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı Marco Rubio'yla yaptığı bir görüşme vardı.
Evet.
Hemen özellikle de tabii Dışişleri kaynaklarından aldığımız metni okumak istiyorum çok hızlıca. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Başkan Trump arasında yapılan telefon görüşmesinde ele alınan konuların takibi yapıldı. Her iki tarafta savunma sanayi alanında işbirliğinin önündeki engellerin kaldırılması yönünde siyasi iradesini açık biçimde ortaya koydu. Mevcut sorunların çözümü için teknik görüşmeler gerçekleştirilecek. Taraflar Suriye yönetimiyle angajmanın önemini vurguladı. Suriye'de istikrarın sağlanması ve terörle mücadele konusunda kararlılık ifade edildi. Gazze'de kalıcı ateşkesin tesis edilmesi gerektiği, bu hususun bölgesel barış için gerekliliği vurgulandı. Rusya-Ukrayna arasında ateşkes sağlanmasına yönelik çabalar ele alındı. ABD'nin bu konuda ortaya koyduğu çabaların desteklendiği bildirildi. Önümüzdeki dönemde devlet başkanı düzeyinde, yani Haziran ayı içerisinde çok büyük ihtimalle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Washington DC'ye yapacağı ziyaretten bahsediyor. Bu ziyaretle ilgili çalışmalar ele alındı. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış süreci görüşüldü. Bosna Hersek'in istikrarının Balkanlar açısından büyük önem taşıdığının altı çizildi denildi. Hemen arkasından da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio X hesabından çok kısa bir açıklama yaptı görüşmeyle ilgili. Şunun altını çizeyim yalnız. Bugün gazetecilere yönelik bir açıklama yapılmadı. Yani yazılı açıklamanın dışında gazetecilerin karşısına geçerek bir görüşme gerçekleştirilmedi. Aynı zamanda da herhangi bir şekilde gazetecilerle bir araya gelinmedi. Bunlar tamamıyla hem Türkiye Dışişleri hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı tarafından Dışişleri Bakanı tarafından yapılan açıklama. Rubio da şöyle söylüyor. Görüşmede ABD ve Türkiye'nin güvenlik ve ticaret ilişkilerini güçlendirme konularını ele aldığını belirtmiş. Açıklamasında iki ülkenin karşılıklı fayda sağlayacağı işbirliklerine odaklanıldığını, son dönemlerdeki ticari ilerlemenin devam ettirildiği ifade etmiş.
Evet.
Ayrıca Suriye'nin desteklenmesi, Ukrayna ve Kafkaslar'daki barış arayışları, İran'a karşı ortaklık, bir de Türkiye'deki son tutuklamalara dair endişelerini dile getirmiş Rubio, Sayın Hakan Çelik'e.
Tabii önemli mesajlar var, önemli görüşmeler devam ediyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın temaslarını bir yandan da Trump'tan gelen açıklamaları ekranlara getirdik. İrfan Sapmaz, çok teşekkürler yayınımıza katıldın.
Gökhan bu arada Hakan Fidan yarın burada yine Washington DC'de kongreye geçecek ve kongrede bazı temaslarda bulunacak.
Bu da önemli. Bu süre içerisinde bir soru cevap olma ihtimali olabilir mi ya da gazetecilere açıklama ihtimali olur mu Hakan Fidan'ın?
Şu anda kesin bir şey yok. Bugün için onun peşindeydik ancak herhangi bir basın toplantısının olmayacağı bildirildi. Yarın çünkü kongredeki görüşmeleri çok sıkışık bir program hazırlanmış. Kongredeki görüşmenin ardından New York'a geçecek. O konuda henüz tarafımıza ulaşan net bir bilgi yok Gökhan.
Bakalım neler olacak, konuşacağız. İrfan Sapmaz, çok teşekkürler Sabah Ajansı'na katıldığın için. Yarın tekrar senden Amerika'nın gündemini de almaya devam edeceğiz.
Kolay gelsin.